Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft ilk gece, yani hayatta kalma, ilk gece hayatta kalmayı göstereceğim. <clears throat> Evet, başlayalım. İlk ağaç kesmeyle başlayalım hemen. <clears throat> Ağacı bol bol keselim ki daha çok toplayalım diyelim buna. <laughs> Şimdi hemen şey yapacağım ya. Çalışma masasından balta. Elle yavaş oluyor. <clears throat> Hemen bir stick. Stick'ten değil, stick'i alalım. Bir tane daha stick yapalım. Stick'ten hemen şey kazma, kazma, balta ve kılıç yapalım. Kılıç sizleri koyayım. <clears throat> Alayım seni. İnşallah koyunu hemen buluruz. Çünkü zor bulunuyor koyun. Hemen ağaç kesmeye başlayalım. Ha, elden daha hızlı bu. Hemen halledelim. Bu ağacı da kesip şey arayayım, koyun arayayım. Sayfayı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim skinim. Başlayalım neyse. Hemen bir koyun avına geçelim. Şu, şunu da alayım. Hayvana bak nasıl geçiyor. Hoppa. Hemen şeker kamışını alalım. Oyun bazen kasabilir arkadaşlar. Bunun için üzgünüm.
Hemen kum alalım. Ne olur ne olmaz işte evi şekillendirelim. Bazıları evi <clears throat> toprağın altına yapıyor. Bence hiç gerek yok. Hemen ağaç keselim diyeceğim. Nereden geldi şimdi bu ya? Kaç tane aldık? Tamam, çıkalım artık. Sanki akşam olacak gibi ya. Aa, koyun. Vallahi koyun. Hemen gidelim karşıya. Şurada da var. üç koyun olsa yeterli. M. Al sana M. M. Bir tane daha. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Bir taneyle kaldık ya. Ormanlığa gidelim. <clears throat> Hop hop hop. Hmm. Hemen bir koyun bulsak yeterli ya. Koyunda şanssızım ben. Nedense hep benim başıma bulur. Koyun. Ben de hayat ilk gecenin en önemlisi koyun bence. Koyunsuz bir şey yapamıyorsun. Öyle bence. At. Atların. Tam bunlar ne biçim çakıl? Tam çakıl diyorum ya. Bunlar ne lan? Yani taş bulmak için gittiydim. Aha da ranza. Hemen sen çık. Kil. Koy şunu şuraya. Kömür de lazım oluyor. Ocak. Işınlamak yani meşale yapmak. Hmm, su nereden?
Al işte ya. Hele şükür. Ben şu sudan nefret etmeye başladım bu aralar. <clears throat> Hoppa. Oo. Mağara bulduk. Direkt şuradan şunları alayım. Bir koyun. Bu ağaçlardan ev yapmadım hiç. Yapmam da. Hiç hoşuma gitmedi bu ağaçlar. <clears throat> Şu yeşilliklerdeki ağaçlar en güzeli bence. Hemen gidelim de. Oyun kasabilir arkadaşlar. Bunun için üzgünüm. Şuna bakın. Yeşil başlıyor şurada bir. Yukarı çıkak da. Aha daranza. Köy bulduk. Köy bulduk. Şu köyleri bahçelerine hasat etmek lazım. Da şimdi değil. Şu ineklerin yerine koyun olsa. İneğe bakın nereye çıkmış. Yok böyle iffet.
Bir zümrüt on tane ok. Mor gel lan buraya. Hepsi mal gibi satıyor ya. Oğlum akşam olmaya başladı ya. Daha dedim ki heh, şu ışık. Şu ne ya? Siyah şey ne acaba? Alalım bunu. İyi yünmüş ha. Vallahi yün. Evimizi yapsak köylülerin yanına yapalım. Derken akşam oldu. Hemen yapmamız lazım bir ev. Da gidiyorum, nereye yapacağım? Biz de bir köy... Aa, birisi vurdu zannettim. Ya bunlardan ev mi yapılır ya? Küçük bir kulübe yapacağım arkadaşlar. Sonraki bölümlerde geliştirirsiniz işte. Bayağı küçük oldu bu ya. Ha. Hemen çalışma masasını koyalım. Çalışma masasından hemen ocak yapalım. Ocaktan hemen cam yapalım. Bence herkes kapısını ortaya yapar. Ben bu köşeye yapacağım. Değişiklik olsun. Ha, böyle girip çıkarız işte. Hemen kapıyı yapayım ben. Kapıyı koyalım. Oo, Creeper altın zombi lan. Ananı satayım. Patlatma, yakarım beynini. Yakarım demiştim.
Hemen şunu büyütelim. İlk gecemiz, ilk gecemiz bu kadar işte arkadaşlar. Fazla uzun bir şey yok zaten. dokuz tane. La Costa. Tamam. Hadi ya. Evet. Hemen üste mi koyuyorduk? Yine. Aa, oldu vallahi. İlk geceyi gösterip zaten bölümün sonuna yaklaştık. üç, üç kare yeter ya. üç kare ne yapacaksın öbür şeylere? Da hemen bir meşale yapalım diyecektim. Meşalemiz var yeterinceye kadar. Biraz renkli olsun. Aha da yetmemiş. Koy buraya hemen olsun o ya. Böyle karıştıralım ne olursa olsun ya. Örümcek girebilir. Bir kare boşluk bıraksanız yeterli zaten. Lan boşa yanma bari. Sen yan. Şuraya koyalım. Aa, buraya koyalım. Toprak koyalım. Elimizden çare yok. Oo, burası hep boş.
Tamam. İlk gecemiz böyle arkadaşlar. Ve bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Ve sabah oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabah oldu. Ve tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bunun serisi gelebilir. Arkadaşım Batuhan'la video çekeceğiz. Belki. Ve görüşürüz arkadaşlar.